Okuyorsun değil mi?
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Huzur buluyorum. Ben çocukken mezarlıklardan çok korkardım ama mezarlıklarda gelip böyle huzur duyuyorum. Yani eninde sonunda gideceğimiz burası. Hiç kimseye kalmıyor. Onun için gördüğünüz gibi sevgili dostlarım, Nejat Bey'in hayranları neredesiniz? Sizler lütfen arada sırada bu duayenleri unutmayın. Bakın gelin bunları ziyaret edin. Bunlar bizi yıllarca eğlendiren, güldüren değerli sanatçılarımız. Bakın ne yazıyor burada. Okuyalım. Şener okur musun?
Biraz önce okuduk. Seyircimizi sıkmayalım artık.
Ha, onu okudun değil mi?
Allah kabul etsin.
Tamam canım, o var.
Arkadaşlar huysuz bir cinin, pardon özür diliyorum. Tabii sen de artık huysuz bir cin ruhu sende yaşadığı için artık biz de alıştık.
Tabii.
Madam Marika'nın mezar ziyaretleri Zincirlikuyu'da ünlülerle devam ediyor.
Evet.
Arkadaşlar şu anda Madam Marika'nın mezar ziyaretleri devam ediyor. Kendisi rahmetli Zeki Alasya'nın mezarının başında. E, Neler söyleyeceksin Zeki Alasya için Madam Marika?
Bir Zeki Alasya efendim. Bir Seyfi Dursunoğlu, bir efendim. Ne bileyim o kadar çok ünlülerin mezarları var. Artık ben her cuma geliyorum, huzur buluyorum.
Duanı okuyorsun.
Çünkü bana hayatın boş olduğunu, yani gideceğimiz yerin iki metre toprak olduğunu gösteriyor. Ve gerçek hayata döndüğüm zaman, buradan gerçek hayata döndüğüm zaman daha iyi hissediyorum kendimi ve buradan sesleniyorum. Bakın, hayranları neredesiniz? Arada sırada gelip böyle bir ziyaret etseniz, bir dua okusanız.
Metin Akpınar da geliyor mudur acaba sizce?
Vallahi onu bilemeyeceğim. Gelip gelmediğini de o, hakkı, o, o konu hakkında bir şey söyleyemeyeceğim ama milyonlarca hayran olan bir insan. Hayranları gelin, yalnız bırakmayın. Ruhunu şad edin. Onlar beden olarak burada değiller ama ruhen, anladınız mı? Ruhen onlar hissederler, duyarlar. Gelip burada dua okusanız mutlu olurlar diyorum. Hepinizi bu duayenlerin mezarını
Bekliyorsun, ziyaret etmeyi tavsiye ediyorsun.
evet ziyaret etmeye davet ediyorum diyorum.
Evet, Allah kabul etsin. Evet.
Canım bakar mısın? Şaka gibi ya, şaka. Hayat zaten şaka gibi, bakar mısın?
Koskoca Zeki Alasya, star.
Ya Zeki Alasya nerede?
Milyonların sevdiği şimdi burada sessiz sedasız yatıyor değil mi?
Değil mi? Huzur içinde yatıyor. Bir, bir bakıma ölüm güzel bir şey. Neden biliyor musun? Bu dünyanın kahrı, bu dünyanın zorluğu, bu dünyanın e, merhametsizliği. Bir yerde diyorsun ölüm var diyorsun. Eninde sonunda hani ızdırap da çeksem, üzülsem de, travma da yaşasam sonunda huzur içerisinde yatacaksınız.
Arkadaşlar Madam Marika'nın mezar ziyaretleri devam ediyor. Şu anda rahmetli e, Levent Kırca'nın mezarının başındayız.
Evet.
Neler söyleyeceksin e, Levent abi hakkında?
Valla Levent Kırca biliyorsunuz Türkiye'nin gelmiş geçmiş en büyük komedyeni, en büyük değeri diyorum. Ve ben e, gerçekten çok mutluyum şu anda. Gerçekten bu ziyaretten zevk alıyorum. Benim amacım Şener, lütfen e, bu ölülerimize sahip çıkalım. Bunları yalnız bırakmayalım. Bakın milyonlarca hayranı neredesiniz? Bak huzur içerisinde yatıyor. Gördünüz mü? Onların ruhu hisseder. Lütfen buradan bir kampanya oluşturmak istiyorum. Rica ediyorum, bakın hayranları yalnız bırakmayın. Arada sırada olsun, her hafta olmasa bile gelin ziyaret edin ya, yalnız bırakmayın.
Haftanın bir günü böyle hayranları gelip ziyaret etsinler değil mi?
Bakın bir duayen burada ruhu şad olur diyorum. Onlar bedenleri öldü ama ruhları hisseder.
Buraya gelenleri görürler değil mi?
Kesinlikle hisseder. Çünkü beden nedir? Beden çürür gider ama önemli olan onun ruhu sizi asla, ruhlar asla ölmez, sizi hisseder diyorum.
Gelip geçiyor ama ruh ölmez değil mi?
Onun için zor bir şey değil. Burada akrabalarını ziyaret etmeyen, annesi babası ölüp de ziyaret etmeyen çocuklar, sizler de örnek olsun. Annenizi, babanızı, anneannenizi, babaannenizi de gidin. Birer Fatiha okuyun. Ruhlarını mutlu edin diyorum yani. Bu kadar zor bir şey değil ki. Öyle.
Hadi Allah kabul etsin dualarını.
Şener'ciğim, çok teşekkür ediyorum.
Artık dua ederken bitiriyoruz sevgili arkadaşlar. Madam Marika şu anda Levent abiye dua ediyor ve dua ederek Levent abiye veda ediyoruz. Madam Marika, Allah dualarını kabul etsin inşallah. Allah dualarını kabul etsin Madam Marika.
Ve şu anda da sevgili domates güzelimiz Ayşen Gruda'nın mezarı başındayız. Çocukluğumda aşık olduğum kadın. Hala bak daha iki gün önce YouTube'da filmlerini seyrettim. Bu hani bu Adile Naşit, ondan sonra bu tur, turşucu filmi var ya.
Büyük bir stardı değil mi Ayşen abla? Meşhur.
Münir Özkul, ismini hatırlamıyorum.
Hemen mezarında Ayşen ablanı çekelim.
Ondan sonra daha geçen filmini seyrettim. Bu şey, evde kalmış kızı oynuyor ya, o çok komik, evde kalmış kızı oynuyor.
Hı?
O bakın Ayşen Gruda'nın o filmleri seyrettim. Bizim Aile, ondan sonra efendim aile, aile filmleri.
Hı?
Aile filmleri hep böyle evde kalmış kızı oynuyor. Bana abla deme diye ağlıyor falan ya. Ben sıkıldıkça o eski filmleri, bu Tarık Akan, işte Ayşen Gruda, Münir Özkul, ondan sonra Mürüvvet Sim, bu eski Türk filmlerini seyrediyorum. Ondaki lezzet, ondaki bu güzellik, ondaki bu mesaj, aile sevgisi, şusu busu gerçekten çok güzel. Allah rahmet eylesin diyorum Ayşen Gruda'ya.
Nur içerisinde yatsın. Siz de Ayşen Gruda'yı gelip ziyaret edin. Yalnız bırakmayın.
Allah kabul etsin.
Sağ ol. Merhaba. Şu anda Adnan Şenses'i ziyaret ettik. Adnan Şenses de biliyorsunuz Türkiye'nin gelmiş geçmiş en büyük sesi, duayeni ve Adnan Şenses değil aklıma benim Esengül geliyor.
Ha değil mi?
Çok büyük Esengül'le çok büyük aşk yaşadılar ve maalesef Esengül'ün trafik kazasında ölmesiyle bu muhteşem aşkları yarım kalmıştı.
Rahmetli Esengül'le büyük aşk yaşamıştı Adnan abi. Ama öbürkü dünyada devam edecek değil mi?
Evet, bence şu anda Esengül'le efendim Adnan Şenses'in bu ruhlar dünyasında bir araya geldiklerini ve aşklarına kaldıkları yerden devam ettiklerini biliyorum. Çünkü inanın zaman var ya, zaman biz insanlar için. Zaman diye bir şey yok aslında. Zaman biz insanlar için. İnsanlar doğuyorlar, büyüyorlar, yaşlanıyorlar. Bazen yaşlanmadan da ölebiliyorlar. Yani yüz yaşa da gelsen gene öleceksin.
Tamam.
Ölümden kaçış yok. Onun için bu dünyadayken birbirimizin kıymetini bilelim. Birbirimizin sanatçı olarak önünü kesmeyelim, destekleyelim, yardımcı olalım diyorum. Ve Adnan Şenses'i gerçekten çok seviyorum. Buradan Adnan Şenses'in e, hayranlarına gelin lütfen yalnız bırakmayın Adnan Bey diyorum.
Sevenleri de.
Ruhunu şad edin diyorum.
Hemen hemen mezarını çekelim.
Ruhlar hissederler.
Mezarını çekiyoruz arkadaşlar şöyle Adnan abinin. Ve Madam Marika da duasını edecek şimdi Adnan Şenses'e işte. Arkadaşlar görüyorsunuz Zincirlikuyu çok büyük bir mezarlık. Ve bugün e, Madam Marika Cuma günü burada bütün ünlüleri gelip ünlü ünsüz herkesi ziyaret ediyor ve onların ruhlarına birer Fatiha okuyor. E, gerçekten Madam Marika'nın bu duyarlı davranışından dolayı biz de kendisini kutluyoruz. E, herkesin
Bak amaç ne burada? İnsanlar mezarlıklardan korkuyorlar. Annesinin, babasının, e, efendim babaannesinin, dedesinin mezarlarını hala ziyaret etmemiş insanlar var. Onların ruhu hisseder diyorum.
buraya geldiği zaman mutlaka bizleri görüyor değil mi?
Onları yalnız bırakmayın. Hayranları artı bir de babanızın, annenizin, efendim akrabalarınızın e, arada sırada gidip e, ruhlarını mutlu edin, ruhlarını şad edin, dua edin onlara. Onlar hissederler. Bedenleri burada olmayabilir ama ruhları her zaman yanımızda.
Bizi geldiğimiz zaman mutlaka burada bizi onlar görüyor değil mi?
Kesinlikle.
Evet, evet. Adnan abi de şöyle yakından çekerek artık yayınımızı bitiriyoruz arkadaşlar.
Kesinlikle.
Adnan abinin de ruhu şad olsun diyoruz.
Aslında Şener'cim, ben Neriman Köksal'ı çok severdim.
Hı?
Onun nerede yattığını öğrenip de Neriman Köksal'ı ziyaret etmeyi çok istiyorum.
İnşallah bakalım. Onu da,
Neriman Köksal gerçekten o kadar, o zamanlar bu kadar cesur roller yapabilen bir Türk kadını. Onu sen öğren de bir Neriman Köksal ziyaret edelim.
tamam inşallah bir onu da bir ziyarette bulunuruz.
Buralarda değil herhalde.
Neriman ablanın da ruhu şad olsun diyoruz. Ve buradan ayrılırken de Adnan abi, Adnan Şenses'e de Allah'tan rahmet diliyoruz ve mekanı cennet.